Karadeniz dolaylarından, yurdumun kuzeyinden gelen dalga dalga, <laughs> hırçın dalgalar içerisinden işte böyle haftanın finalinde bütün Türkiye'yi dolanacağız inşallah. Peki devam ediyoruz. Rukiye podyumda. Sen video çekmeyi çok mu seviyorsun?
Video mu? Evet seviyorum. Nereden biliyorsunuz?
Peki sürekli şarkıları söyleyerek, playback yaparak.
A! Fark etmedim. Biliyor musunuz? Otomatikman oluyor. Bir de bu şarkıyı ben Yo, söyledim ama o kadar çok söylediğimi fark etmedim.
Bu fark etmeden söylediğin bir...
Ben bu şarkıyı
Ben mi yanlış bir şey izledim acaba? Ben emin olamadım da bir an ne gördüğümden.
Yok, video çekmeyi seviyorum ama komple hepsini söylediğimi fark etmeden oluyor.
Tamam, evet. Ha, burada yürürken ne yaptığını farkında değil misin?
Evet, farkındayım.
Yerine gel. Ha.
Dans ettiğimin falan farkındayım. Orayı bilerek söyledim.
Hani bayağı şimdi söylemeyeyim uygulamanın adını, oraya video çekiyor gibisin çünkü.
Geri gelirken Yani bu şarkıda zaten şey diyor, dress code black, şey siyah falan diyor.
Hı.
Almanca özellikle seçtim.
Hı.
Biraz daha işte Almanca olsun diye Avusturya'dan geldiğim için öyle seçtim.
Güzel. Peki.
Konseptime geliyorum o zaman.
Gel bakalım.
Konseptim, benim bir arkadaşım var. Onunla hep dertleşirim, buluşurum, kafa dağıtırım ve uzun süredir buluşamıyoruz. Çok yoğunuz ve dedik ki artık bu yoğunluğu bırakalım, bir buluşalım. Böyle bir bar tarzı bir yere gidiyoruz.
Hı.
Çok lüks de değil, çok şey de değil. Böyle orta oturacağız, böyle kafa dağıt.
Güzel. O anında karar verdiniz.
Evet.
Hadi gidelim dediniz. Öyle bir plansız bir şey oldu.
Evet, yeter artık. Yoğunluk yoğunluk nereye kadar?
Güzel.
O şekilde.
En güzel eğlence de öyle olur zaten. Kalk gidelim deyince. Hemen plansız gidip gelmek, eğlenmek. Nadia.
Saçlarını toplamışsın, biraz önce de söyledim. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim, beğenmene sevindim.
Yüzün güzel çünkü. Sen de benim gibi çok uzun boylu bir kız değilsin.
Evet.
Ben mesela kendim de şort giymeyi çok tercih etmiyorum.
Hı hı.
Sen de bence tercih etmemelisin.
Benim bacak boyum uzun. Yani fotoğraflarda falan da çok uzun çıkıyorum. Beni genellikle uzun sanıyorlar.
Çantanı bir kaldırır mısın önünden?
Yani bu şort oldu, uzun bir şort olduğu için öyle.
Yani canım.
Normalde şortta bacak boyum daha uzun benim şeyimden.
Bence şortun kesiminden kaynaklı.
Burada kaçtın Berfin sen?
108.
Ya 1 metre 8 santimimiz var yani, 108.
109'da Güzide Hanım'ın da. Oğlum onun bir santim fazlası benim boyum.
Yani uzun derken biz öyle bir uzunluktan bahsediyoruz diye.
Hayır, o kadar uzun değil.
Ha.
Evet, ben
Ben kendi
Yok, uzun değil
bacak boyu
proporsiyonlarımdan bahsediyorum.
bence.
kadar boy var.
Sana öyle geliyor. İnce.
Ya şort şeyiyle alakalıdır, kesimiyle.
Yani ince bacakların var. Doğru, o biraz uzun gözükmesine neden oluyor ama senin uzun bacakların
Tabii o ayrı.
Hayır, benim bacaklarım uzun demiyorum.
Hilelerimiz var.
Benim üst
ama
Uzun
bölgeden, bu
Öykü Hanım mesela ben
göstermek için
bölgeden
sizin
hilelerimiz var.
daha uzun.
ekrandan çok uzun boylu, çok çok uzun boylu.
Hayır, bak sen beni anlamadın.
Ki ben mi?
Evet.
<laughs>
Yani <chuckles> bu pantolon seçimi falan çok önemli çünkü.
Evet ama benim demek istediğimi anlamadın.
Bu
Bazılarında o bölge, şu üst bölge daha uzundur. Bacak boyu daha kısadır. Ben uzun boyluyum demiyorum.
tamam canım ama yine de senin için bu pantolon şort kesimi boyuna uygun değil.
Hı hı.
Bir de altına o ayakkabılar olmamış bence.
Altta ona şey var.
Deri o tulum şeklinde mi?
Efendim?
Anlamadım ne demeye çalışıyorsun.
Altımdaki şey var. Hani uyum yok dedin ya. Bunu kapatmıştım, görünmüyor o yüzden.
Şu an açtın orayı. Yine de yani onu tamamlamıyor.
Evet, şu an açtım.
İlk haftanın karışıklığını ne zaman atacaksın yani? Artık ilk hafta dedik, ilk günün karışıklığı dedik.
Ya bir şey diyeceğim, ben de bilmiyorum. Ben de şöyle bir şey oluyor. Kombinleri yapıyorum. Aslında normalde güzel de kombin yaparım. Buraya geldiğimde bir şey oluyor, bir karışıklık oluyor. Düzelteceğim.
Elindeki çanta rugan, üstündeki deri, o butiler boyunu kesmiş.
Kendine gel.
Ben beğenemedim seni.
Teşekkürler.
Peki genel 3, 3.1 ile seni jürinin karşısına yolluyorum.
Evet, en azından 3-2 gördüm.
Bol şans Rukiye'cim.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Rukiye, alıştın mı?
Ben şeye alıştım, yani burada yürümeye falan alıştım bir tık. Kombinlerimde bir tık hala <laughs> karışıklık oluyor, evet.
Şimdi sen sonradan aslında katıldın.
Var.
Biraz da yarışmayla ilgili bilgin de olmuştu. Nasıl gittiğiyle ilgili.
Hı hı.
Bir haftalık kombinin hazır mıydı? Çok merak ediyorum.
Ya şöyle, ben aslında hazırlamıştım. Ama ben çok farklı şeyler hazırladım. Çok farklı. Ben daha çok böyle hani olur ya podyumda çılgın şeyler falan yerler, o tarz düşünmüştüm. Geldiğimde gördüm ki hani bu farklı. Hani ben onları giyersem çok eleştiri alacağımdan emindim.
Peki sen normal hayatta giydiğin kıyafetleri mi kombinlemiştin kendi dolabından yoksa böyle çılgın?
O yüzden hepsini aslında evet, çılgın derken o kadar da çılgın değil. Hani normal tarzımı da kattım ama farklı konseptler belirlemiştim. Ama farklıydı. Onu ben,
Şöyle yapalım. Bugünden itibaren yarın normalde Rukiye bir akşam davetine giderken, bir akşam özel bir yere, bir salona giderken, bir düğüne, Giderken ne giyerse onu görmek istiyorum.
evet. I hı.
Çünkü bu altındaki şort gerçekten burası için, benim için çok çılgın. Onu sadece plajda bikini üzerine giyebilirsin ya da şehirde giyeceksen bir basit bir tişört veya atlet, bir sandalet, bir spor ayakkabı giyebilirsin. Onu öyle opak çorapla, deriyle kışın ortasında kestiğin şortu yapıp giyemezsin.
Kış değil, sonbahar ama yine de anlıyorum sizi, haklısınız.
Şimdi, derinin içine balıkçı giymişsin iki kat.
Çok ince bu, aşırı ince.
Ama kışsın.
Tamam.
Opak çorap, bot, yani tamamen kış ortasındasın şu an. O şortu giyemezsin.
Tamam.
Yarın sana son bir şans veriyorum kendi adıma.
Yarın güzel yapacağım, İnanıyorum.
Seni kime benzetiyorlar? Birine benzetiyorlar mı?
Evet, benzetiyorlar.
Kim?
Hande Erçel var bir tık makyaj yaptığımda.
A, saçını topla.
Ay çok benziyor.
Evet, şu an çok
Çok
<chuckles> Evet,
benziyorsun hakikaten.
benziyor.
Selin Yağcıoğlu'na benzetiyorlar ve Almeda'nın birisi var.
Ahmeda çok severim, evet.
Almeda.
Evet, onların karışımına falan benzetiyorlar.
Bence de Selena Gomez.
Selena Gomez'e de
Ha, Selena Gomez.
Aa evet.
benzettiler,
Ay,
Evet.
evet.
hepsine benziyorsun.
Selena Gomez.
Onu daha yeni yeni başladılar. Yeni yeni duymaya başlıyorum onu.
Evet.
Evet, gelelim kıyafetine. Kıyafetin yırtık bir jean, altında opak çorap. Yani olmamış.
Tamam, anlıyorum sizi.
Olmamış.
Teşekkür.
Yani yine jean şort giyebilirdin. Çizmeyle ya da botla yine giyebilirdin ama çorap kesinlikle olmamış.
En azından jean falan, uzun jean giyseydim şu an daha iyi olurdu.
Ya da evet, uzun yere kadar bir jean de giy.
Evet, şu an aklıma geldi. Neyse.
Olabilir işte bunları böyle zamanla öğreniyoruz hepimiz.
Evet.
Ama saçın makyajın çok güzel, onu söylemeliyim kesinlikle. Çok üzgünüm. Sana yüksek puan vereceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. <chuckles>
Ben de gerçekten şu ikilerden kurtulacağım ben. <chuckles> Umarım.
Hoş geldin Rukiye.
Hoş buldum.
Senin sıra gelince benim hep böyle bir elimde makas istiyorum. Biçim, kesim, şey yapayım, bir şey uğraşayım. Ama şimdi opak çorap kesmeyeyim. Artık şort anladık değil mi?
Evet, anladım, evet.
Belki bir postal çizmelerle bu şort opak çorapsız. O gömleği açacaksın, içindeki biraz daha açık tonlarında bir bluz, bir şey, tişört giyeceksin. Belki o tarzın biraz zincir falan, biraz bu tarzına girebilirsin. Ama hakikaten o çizmeler, opak çoraplar, bu kotlar üstünde şortlar olmaz.
Ben bir de şunu fark ettim. Galiba ben çok farklı, değişik bir şey denemeye çalışıyorum. O parça sonra olmuyor. Mesela bu.
Farklı değişik şeyler denemek her zaman destekliyoruz.
Evet ama değişik bir şekil.
Ama doğru kombinler tamamlamak lazım.
Evet. Evet, onu fark ettim.
Kuralımız bu.
Evet.
Çok karışık durumda düşmememek gerekiyor.
Karışık. Evet.
Denge.
Üzgünüm.
Tamam. Tamam. Teşekkürler. <chuckles>
Yarın ama ben inan içimde bir his var. Yarın buraya çok iddialı geleceksin gibi hissediyorum.
Evet.
Bakalım.
Bakalım ama ben de inanıyorum bu arada.
Bakalım.
Rukiye'de sevdiğim bir şey var. Morali bozuluyor ama gülümsemesi değişmiyor.
Aynen.
Yok ya ilk yeni gelmiş olmasına rağmen yükleniyorlar. Yani az buzda değil ama
Evet.
Bak hiç
dimdik
Ben çok
bozulmadı.
duruyor.
şeyim, ben çabuk şey değilim, yani bende umursamamazlık da var ama şey anlamda değil.
Bozulmadı.
Mesela sizden bir şey söylendiğinde tabii ki de bunu kalbime alıyorum. Ama mesela biri eleştiri yaptığında bunu çok kalbime almamaya çalışıyorum.
Hı.
Hani evet dinliyorum, eleştiriyi dinliyorum ama daha böyle ağır bir şey olduğunda hani biliyorum ki hani bu onun fikri, benim gerçeğim değil. O yüzden hani böyle çok çabuk yıkılan bir insan değilim. Pozitif bakmaya çalışıyorum her şeye.
Güzel.
Genç ama olgun bir ruh diyelim o zaman.
Ne güzel.
Değil mi?
Evet.
Sanki böyle bir tanımlama doğru olacak. 9.1 ile seni yerine uğurluyorum.
Teşekkürler.